Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimde multifonksiyon bisiklet ışığı var. Bu ışığı inceleyeceğiz. Oldukça beğendim arkadaşlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum.
Let's go. Let's go.
Şimdi böyle kaba taslak birazcık anlatayım arkadaşlar. Bu ışık kaç lümendi? 350 lümen. 4,5 saat çalışıyor ve su geçirmiyor. Ve en güzel yanı da güneş ışığıyla şarj oluyor arkadaşlar. Hem USB ile şarj edebiliyorsunuz. Hatta USB'si buradaydı.
A few minutes later.
Kutuyu şimdi açalım bakalım nasıl bir ürünmüş. Hemen bakalım. Size karşı açayım en mantıklısı. Çünkü şu an havadan çeken kamera ayarlamadığım için kutuyu böyle açıyoruz. İçerisinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Bakalım İngilizce mi yoksa Çince mi? Çince olduğunu görüyorum. İngilizcesi var mı peki? Burası Çince arkadaşlar. Bu tarafı da İngilizce. Birazcık dursun bakalım. Burada güzel bilgiler olduğunu görüyorum. Evet. Buraya deneyerek öğreneceğiz arkadaşlar. Çünkü burada şey diyor. Yüksek ışığı 350 lümen, düşük ışığı da 200 lümenmiş arkadaşlar. Eğer 350 lümenle çalıştırırsan 3,5 saat çalışıyor diyor. Eğer 200 lümenle çalıştırırsan 5 saat çalışıyor. Warning modu diyor arkadaşlar. SOS, yani yanıp yanıp sönme modunun olduğunu söylüyor. Bu da 350 lümenle çalışıyormuş ama bunun çalışma süresini burada yazmamışlar. Çizgi çekmişler sadece. Başka bu bisiklet dışında korna mevcut. Biz en iyisi bunları bir deneyerek öyle öğrenelim. Tamam, bunları biz en iyisi deneyerek bir öğrenelim. Bu kutunun içerisinden böyle sizin gözünüzün önüne çıkartayım. Kutuda arkadaşlar bir adet ışığımız çıkıyor. Bir adet yaylı, o güzel şarj kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Micro USB'li. Bu da bisikletin kornası arkadaşlar. Korna bağlantısı butonu diyeyim, daha mantıklı buton. Basınca bip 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 diye <laughs> ötecek arkadaşlar. Bu da sesi böyle aradaki iletişimi sağlayan AUX giriş arkadaşlar. Başka ne çıkıyor? Evet, bisiklete monte edebileceğimiz bir aparat çıkıyor. Evet bak, bunu çok beğendim arkadaşlar. Çeşitli boyutlarda iki tane kalınlıkta iki tane şey vermişler, lastik vermişler. Şöyle göstereyim. Bir tanesi böyle, bir tanesi de böyle arkadaşlar. Güzel yani, hoşuma gitti bunlar. Süper düşünmüşler. Bunu nasıl montajlıyoruz? He, böyle çevirmeliymiş. Tamam. Gevşetiyorsun, çıkartıyorsun. Bisikletin gidonu veyahut da borosuna takıyorsun. Sonra bunu aşağı doğru kaydırıyorsun. Sonra bunu tabi sıkıp bunu böyle kapatıyorsun. Aynen, ha, böyle kapatıyorsun. Tamam. Böyle kapatılıyor. Üstten de kızaklıymış bu. Bakayım.
Oo, süper. Süper. Bir dakika, daha da geliyormuş bu. Bir dakika, ben yapamadım arkadaşlar. Beceremedim. Heh. Biraz yukarı doğru ittiriyoruz. Şunun buraya girmesi lazım. Tamam. Gir çıktı. Bayağı sağlammış ha. Buraya girmesi lazımmış. Girdim. Tamam. Böyle bisiklete montajlıyorsun. Çok güzel. Bir ışıkları deneyelim bakalım. İlk basışta lambayı yaktı. Büyük ihtimal sensörlü bir de arkadaşlar bu. Yani şurada sensörü var. Eğer karanlığa girerseniz otomatik kendisi yakıyor. Bakıyorum, deniyoruz. Evet, şu an çalıştı. Açtım arkadaşlar. Şu an ışık yetersiz olduğu için nasıl yapsak? Ha, buldum. Bu tarafa çevireceğim. Çünkü bu tarafta ışık daha yoğun olduğu için. Bakın, elimle kapatıyorum, yandı. Elimle çektim, elimi kapandı. Kapatıyorum, yandı, çektim, kapandı. Süper. Bir daha basınca ne oluyor? Kendimiz yakıyoruz. Evet, şu an 350 lümende. Bir daha basınca 200 lümende. Bir daha basınca sos. Böyle warning, böyle değişik değişik seri şek. Oo, bayağı göz alıyor bu. Bu ne? Gözüm gitti. Oo. <laughs> Süper yanıyor lan. Bayağı iyiymiş lan bu. Videoda da bahsetmiştik arkadaşlar. Güneş enerjisiyle şarj oluyordu. Ben bunu nasıl göstereceğim size? Bak şu an ben görüyorum burada kırmızı lambası yanıyor. Hatta bakayım. Size onu gösteremem ben ya. Ben neyse diğer hoparlörü alayım arkadaşlar. Bunu da tanıtmıştım. Az önceki videoda bunu tanıtmıştım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Şimdi ses yaptığı için kapattım arkadaşlar. Buradan ışığı açacağım, ışığını.
Connected successfully.
Evet, birine bağlandı, o yüzden öyle yaptı arkadaşlar. Şimdi bakın, ışığı görebiliyor musunuz? Bakayım, ben de bir bakayım kameradan. Bak, ışığı tutacağım. Işığı tutuyorum. Bak görüyor musun? Kırmızı ışık yanıyor altta arkadaşlar. Şurada. Şurada bir kırmızı ışık yanıyor. Görüyor musunuz? Bu ışık şarj oluyor anlamına geliyor. Kornasını deneyelim. Değil mi? Kornasını deneyelim. Çünkü her bisikletçide yani korna önemli arkadaşlar. Ekstra da Oo, bir dakika. Bunda da şey var arkadaşlar. Bak ben bunu mesela bilmiyordum aslında. Buradan arkadaşlar cep telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Deneyelim onu. Tamam mı? Burada bir de cep telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir USB girişi var. Buradan bunu takıyorum. Taktım. Şimdi cep telefonuma getiriyorum. Şimdi net kameraya bağlıydı. Neyse artık. Takmıştım onu. Takıyorum. Evet. Cep telefonunda şarj edebiliyormuş arkadaşlar. Bunu yeni öğrendiğim gibi bir şey. Süper. Aa bak. Böyle cep bir şeyi bağlıyken de böyle yeşil ışık yakıyor. Süper. Çekersek ne oluyor?
Neyse, bu yeşil ışığın bir anlamı vardır büyük ihtimal. Bu kullanma kılavuzundan bakmak gerekebilir. Çünkü hala sönmedi. Hala yanıyor diyecektim, tamam. Evet, bu yeşil ışığın anlamı neymiş? Buradan bakarız artık. Şimdi gelin biz bu ışığın kornasını deneyelim. Bakalım ne kadar güçlü korna ve nasıl bir ses çıkıyor. Bu arada bütün girişler burada. Şarj girişi burada. USB girişi burada. Buradan da jack girişi var arkadaşlar. Bu su geçirmiyor. O bir dakika, ne oldu lan? <laughs> Tamam. Taktık. Orada yarım taktığım için öyle yaptı arkadaşlar. Şimdi tam taktım. Tut bakayım. Oo, bayağı güçlü. Şimdi ses değişiyor mu diye bakacaktım. Çünkü bazı ürünlerde uzun bastığın zaman ses değiştiriyor arkadaşlar. Bunda bu ses değişikliği var mıydı? Bir kullanma kılavuzuna şöyle kısa bir göz gezdireceğim. Burada herhangi bir ses değişikliği ne dair bir yazı yazmıyor arkadaşlar. Aynen, burada herhangi bir ses değişikliği yok. Bunlar tek ses çıkıyor. Bu da bu ses arkadaşlar. Çok güçlü bir ses. Peki kaç desibel bu ses? Bana çok fazla geldi. En az 100 var bunda. 120 desibelmiş arkadaşlar. Evet. Bunun kornası 120 desibel. Bayağı güçlüymüş lan. Bayağı ya. Bayağı da sağlammış. Evet. Bir ürün inceleme videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Let's go.